Merhaba arkadaşlar, ben Kahvenin Tutkusu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli, tahinli hem de sıvı yağlı bir kurabiye tarifim var. Çocuklara da gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz. Nasıl şekil verdiğimi izlerken ben bir yandan size malzeme listemi sayayım. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı tahin, 1 su bardağı pudra şekeri. Öncelikle bu sıvı olan malzemeleri bir güzel karıştırın. Ardından 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, alabildiği kadar un. Bütün malzemeleri karıştırıp şekil veriyoruz ve üzerine ceviz koyuyoruz. Hepsi bu kadar ama oldukça lezzetli ve besleyici bir kurabiye. Gelelim şimdi yapılışına. 1 su bardağı pudra şekerini koydum. Esas ölçüde 1,5 su bardağı diyor ama 1 su bardağı ölçüsü de yeteri kadar şekerli geliyor. 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı tahin de ekledim. Şimdi bu sıvı olan malzemeleri bir güzel karıştıracağım. Tahin biliyorsunuz besleyicilik özelliği çok fazla olan bir besin. O yüzden özellikle 1 yaştan sonra ve küçük çocuklarınıza tükettirmenizi tavsiye ederim. Sıvı olanları bir güzel karıştırıyorum. İçerisindeki pudra şekeri iyice eriyene kadar. Pudra şekerim eridi. Şimdi içerisine bir paket vanilya ve yarım paket kadar kabartma tozu ekliyorum. Kavrulmuş susam bende hazır olarak vardı. İçerisine lezzet katsın diye koydum. Yaklaşık olarak yarım çay bardağı kadar diyeyim. Bir çay bardağı kadar olmadı esasen. Evde kavrulmuş susamınız yoksa bir çay bardağı kadar ya da istediğiniz ölçüde susamı tavaya koyup kavrulana kadar karıştırın. Bu da gerçekten farklı bir lezzet katıyor. Kokusunu ve tadını çok değiştiriyor. Ben esasen çocuklara yaptığım için besleyicilik özelliği artsın diye de özellikle ekledim. Kabartma tozu, vanilyayı da ekledim. Şimdi tek bir malzemem kaldı, un. Onu da birazdan ekliyorum. Ve kurabiye hamurum hazır.
Unu ekledim. Şimdi biraz karıştıracağım. Kıvamına bakacağım. Kurabiye yaparken kıvamı çok önemli. Sürekli alabildiği kadar un denir. Ama un miktarı kullandığım malzemeye bardak büyüklüğüne göre değiştiği için esasen tam ölçü vermek de yanlış. Siz kurabiye hamurunu elinize aldığınızda elinize yapışmıyorsa ve şekil verirken kolaylıkla verebiliyorsanız, dağılmıyorsa veya elinizde yumuşamıyorsa un ölçünüz tam demektir. Şimdi ben bu hamuru yoğuracağım. Ardından elimle bir kontrol edeceğim. Un ölçüsünü buna göre bir daha koyup koymamam gerektiğine karar vereceğim. Şimdi bir karıştırıyorum. Biraz daha istiyor gibi biraz daha un ekleyeceğim. Bu kurabiyenin bir özelliği daha da kesinlikle katı yağ içermemesi. Tereyağı da koymuyorsun. Özellikle çok fazla tarif geliyor katı yağla ilgili. Sıvı yağla ilgili çok da soru geliyor. Kurabiye tarifiniz var mı diye. Gerçekten bundan sonra kesinlikle tavsiyem sizlere sıvı yağda deneyebilirsiniz. Unum az geldi. Biraz daha un ekliyorum. Şimdi elime alıyorum. Şekil verebiliyor muyum? Dağılıyor mu? Yuvarlayınca eğer dağılmıyorsa kurabiyeniz tamamdır. Şimdi şekil vermeye başlayacağım. Bunu dondurma kaşığınız varsa onunla da çok güzel yapabilirsiniz. Ben deniz dalgası tarifi yapmak istedim. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parça alıyorum ve yuvarlıyorum. Ardından bir çay bardağı ağzıyla veya bir su şişesinin kapağıyla çok güzel şekil verebilirsiniz. Şimdi ben su kapağı tercih ettim. Hem bu yandan ve o yandan çizikler çiziyorum üstüne. Çok fazla derine inmeden kurabiyenin görselliğine gerçekten farklı bir şey getiriyor. Bütün kurabiyelere bu şekilde şekil verdim. Başta zor gibi görünebilir, biraz vakit alıyor gibi görünebilir ama elime alınca aslında evet öyle. Ama geri kalanını tepside yaptım. Tepside hiç elime almadan kısacık bir dakika bile sürmedi bu şekli vermem. Ben size göstereyim yakından diye iyice elime alıp yakından yaptım. Şimdi üzerlerine ceviz koyacağım.
Ve bu şekilde 170 derecede pembeleşene kadar kızartacağım. Kurabiyeler biliyorsunuz çok fazla pişirilmiyor. Pişirince sertleşiyor. Rengi pembeleşmeye başlayınca fırından alabilirsiniz. Ben 170 derecede yaklaşık olarak 15-20 dakika arası pişirdim. Blog adresim Kahvenin Tutkusu, Instagram adresim Kahvenin Tutkusu. Diğer tariflerime oradan da ulaşabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayınız lütfen. Diğer tariflerimle görüşmek üzere. Sevgilerle.